Oyun Gündem Haberi 25. bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugünkü haberimiz her zamanki gibi dolu dolu. Bedava oyunlardan tutun ve indirimlerden tutun, oyun haberlerden ilerleyeceğiz dostlar. Tabii ki haberlere geçmeden önce sizlerden bir isteğim var. Abone olarak, like atarak, haberlerle ilgili düşünceniz de varsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Lafı daha fazla uzatmadan haberlere geçiyorum. Hepiniz tekrardan Oyun Gündem Haber'in 25. bölümü hepiniz hoş geldiniz diyorum. Let's go, hadi bakalım. Steam kış indirimleri başladı dostlar. İndirimler var tabii ki, bir göz atabilirsiniz. Güzel indirimler de var. Ben Epic Games üzerinden 65 oyun tavsiyesi verdiğim için o yüzden Steam kış indirimlerine çok fazla video yapmak istemiyorum açıkçası. Ancak yorumlarda yazarsanız yaparım dostlar. Yani uğraşırım sizler için. Yeter ki yorum yapın. Ki Steam dolara döndüğünden beri ben bir tane bile oyun almadım ve sizlere de gerçekten oyun önerisim gelmiyor açıkçası. Ama siz dediğim gibi bakın tekrardan söylüyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız, eğer öner derseniz ben her türlü pirincin taşını ayıklamış misali, böyle taşını ayıklamış misali güzel bir indirim yakalarım, sizlere öneririm yani sizlere kırmam. Ama dediğim gibi yani Steam dolara döndüğünden beri ben hala alışamadım. O yüzden çok fazla oyun da almıyorum ve oyun da önermiyorum dostlar. Yani Epic Games varken Steam'den oyun önermek bana çok yani yanlış geliyor. Bilmiyorum yani, bu kendi düşüncem. Ama şöyle bir gerçek var. Steam kış indirimleri geldi. Bir bakarsınız. Eğer önerdikleriniz de varsa oyunlarda da yorumlar kısmına yazarsanız da sevinirim. Hem benim için hem de izleyenler için de güzel bir oyun önerisi tavsiyesi olur sizler için. Epic Games ücretsiz oyunları vermeye başladı dostlar. Ben bu videoyu çekerken 4. oyunu vermiş oldu. Her gün hangi saatte hangi oyunları veriyor, an ve an hepsini YouTube hesabında topluluk sayfasında paylaşıyorum dostlar. Bu arada orada anket de yapıyorum. Oraya da bir oylayabilirseniz sevinirim. Hani hem haberler olsun hem de işte anketler olsun, bazı oyunları falan sizlerde hangi incelememi istediğiniz oyunlar varsa onları yazın diye direktifler paylaşıyorum. Onları da dikkat alırsanız gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Her neyse, az önceki cümleye geliyorum. Her gün bir oyun paylaşıyor ya Epic Games. Her gün ücretsiz bir oyun veriyor. Onları an ve an sizlere toplulukta paylaşıyorum zaten. Tekrar ediyorum. Topluluğa gelmeyi unutmayın. Ben 4 oyundan en iyi oyun hangisi derseniz Vampire Survivor güzel oldu benim için. Gerçekten iyi oldu. Belki şu sıralar ne oynuyorum serisine sığdırabilirim onu da. Çünkü merak ediyorum gerçekten. Ama sizler için de tabii ki farklı oyunda olmuş olabilir. Hani 4 oyundan hangileri sizin için daha uygun geldi şu anlık? Hangisi daha iyi verildi veya bu oyunlar gerçekten bekliyordunuz da ücretsiz olarak verildi mi? Onu yazarsanız sevinirim. Fakat upuzun bir oyun serüveni başlıyor dostlar Epic Games'te. Daha iyi oyunlar elbette verecektir diye düşünüyorum. Ama Epic Games adamdır diyoruz ve oyunları ve bedava oyunlar baldan tatlıdır deyip diğer haberimize geçiyoruz. Marvel Rivals rekorlara doymuyor dostlar. Adamlar 20 milyon oyuncuyu geride bırakmış bile. Deli gibi oynanıyor ve ben de ranked bile kasmaya başladım dostlar. İnanılmaz bir derecede sarıyor yani. İncelemesini de çektim sizlere. Bir göz atarsanız sevinirim. Hatta kartlar kısmında korum. Oyun app'in sitelere kodları olarak verilmeye de başlandı. Yani app'in sitelerinden girip böyle herhangi bir oyun sitelerinden oradan da kodları alabiliyorsunuz. Oyun içi para yatırmak istiyorsanız bir göz atabilirsiniz. Bilginize diyoruz ve gerçekten Marvel Rivals'a buradan tebrik ediyoruz. İnanılmaz derecede güzel bir oyun. Yani size tavsiye ederim. Ben özellikle Marvel hayranı olduğum için hani bu tarz oyunları seviyorum ve gerçekten de güzel bir şekilde ayarlamışlar. Oyun modu olsun, şeyi olsun. Buradan da mini inceleme bir şekilde sunmuş oldum. Ama daha detaylı bir şekilde incelememi hani görmek istiyorsanız Marvel Rivals'a bir göz atabilirsiniz inceleme videoma. Haberiniz olsun. Gerçekten Marvel Rivals'ı buradan tebrik ediyoruz ve 20 milyon oyuncu ciddi bir rakam. Tebrikler.
Elden Ring 28.6 milyon kopya satmış dostlar. Fena bir satış rakamı, gerçekten başarılı bir oyun zaten. Hiçbir şüphemiz yoktu. Helal olsun diyoruz From Software'a. Yani darısı artık Bloodborne'da PC'ye getirerek 60 FPS üstü bir şekilde oynamak istiyoruz. Gerçekten kuruduk burada kral diyoruz ve başka habere geçiyoruz. Umarım gelir Bloodborne PC'ye de. Burada Elden Ring'i de gerçekten tebrik ediyoruz. İnanılmaz bir satış rakamı. Gerçekten inanılmaz. Geç kalınmış bir PC portu daha geldi PlayStation tarafından. Last of Us Part 2 PC'ye geliyor dostlar 3 Nisan'da, bilginize. RTX, AMD, TSR ve Intel XX desteğiyle birlikte geliyor dostlar. Haberiniz olsun. Siz oynayacak mısınız Part 2'yi? Lütfen yorumlarda buluşalım. PlayStation Store'da da Ocak indirimleri başladı dostlar. Bir göz atabilirsiniz. Belki bununla ilgili bir oyun tavsiyesi de verebilirim. Umarım Last of Us Part 2'de indirime girmiştir. Çünkü benim gerçekten bir sızım var gençler bu oyunda. İnanılmaz derecede indirim almıyor yani Last of Us Part 2. Diğer oyunlar hayvan gibi %50 %60 alırken kış indirimi olsun, yaz indirimleri de olsun. Yani maalesef hiçbir indirim almıyor Last of Us Part 2. Yani %10 ile %15'te bırakmamıştır da. Normal versiyondan bahsediyorum orada Last of Us Part 2 PlayStation 4 portuyla. Umarım iyi bir indirim alır da ben de oynarım. Mini de incelemesini çekerim. Zaten çok eski bir oyun biliyorum ama nihayetinde bir böyle bir kanalda bir Last of Us serisi olsun yani, bir inceleme serisi. O yüzden kesinlikle oynamak istiyorum. Part 1'i bitirdim ve Part 2'yi de bir inceleme yapmak isterim tabii ki. O yüzden iyi bir indirim girmiştir umarım. Bu videoyu çektikten sonra bakacağım zaten. Sizlere de oyun tavsiyesi de bulunabilirim. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. PlayStation Store Ocak indirimleri geldi. Oyun Gündem Haber'in 25. bölümden bu kadardı dostlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun diyorum ve hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay. Oyunda kalın.